hizmete ilk girişimizdeki samimiyet ve hassasiyetimizin ilerleyen yıllarda zayıfladığını, bunun yerine tuğli emel ve istikbal endişesinin yavaş yavaş hakim olduğunu seziyor ve eski samimiyet ve hassasiyetimizin kaybolmaya başladığını görüyoruz. Bu mevzudaki ölçü ve dengeyi nasıl kurabiliriz? İşler iyi taksim edilir, arkadaşlar kendilerini hizmete verir, Allah'ın dinine yardım ederlerse, Allah onları çürütmez ve korur. Fakat burada tehdit amiz değil. Söze güç kazandırma mülahazasıyla da konuşmuyorum. Bu işi tatmış, görmüş insanlar. ister ülfetle, ister ünsiyetle bu hizmetten dünyaya temayül ederek ellerini gevşetirlerse, maaş bir tehlike olarak karşılarına çıkarsa bunların, makam karşılarına çıkarsa korku karşılarına çıkarsa tenperverlik karşılarına çıkarsa rahat duygusu tutkusu karşılarına çıkarsa şu anda bu işe inanarak hizmet veriyorlarsa Rabbim şahittir evvela onun şahadetini bir kere daha hatırlatacağım size size vallahi billahi tallah ile teminat veriyorum ki dünyada bile gülmezsiniz, perişan ve derbeder olursunuz. Ben 24 saat içinde hayalime böyle sadece vurup geçen bu kabil mülazaların tokatını cinayet işlemiş bir insan gibi yiyorum. Cinayet işlemiş aklımdan geçiyor ki azıcık bir mağaraya çekilsem de bol bol Rabbime ibadet etsem adeta suratıma sen hainsin diye tokatlar yiyorum. Nasıl çekilirsin mağaraya? Ve tedif görüyorum. Bu hizmeti imaniye ve Kur'aniye'deki aşkı, şevki bırakan insanlar, dünyayı talep eden insanlar dünyayı yakalayamayacaklardır. Dünya çok mekkar ve gaddardır. Allah'ın ona karşı yaptığı tembihe göre, seni takip edenlerden öyle bir kaç ki yakalayamasınlar. Ama senden kaçanları da öyle bir kovala ki sürekli elinden kurtulamasınlar. Hizmeti imaniye ve Kur'aniye'yi kadın erkek bırakıp dünyaya meyledenler evlatlarından öyle çekerler ki iki büklüm olurlar. Yuvalarından öyle çekerler ki iki büklüm olurlar. Hastalık ve musibetlerden öyle çekerler ki inim inim inlerler. Fakat geçen günleri geriye getirme fırsatını bulamazlar. Niçin söylüyorsunuz bunu? Söyleyişle ne söze arz etmek istediğim şeye kuvvet kazandırma mülazam var. Ne de ille de bu işe inanmanız lazım geldiğine inandığım için öyle bir iddiam var. Ama bu mevzuda tecrübem var küçük inhiraflarının bin kat tokatını yiyen insanları görme gibi tecrübelerim var. haneye girdikten sonra dışarıya çıkan insanların durumu kafirin, mülhidin, mürtedin durumu gibi olmayacağına dair. Kati emareler var, kanaatlerim var. İhlası elde ettikten sonra onun zirvesine çıktıktan sonra Aşağı düşen kimselerin düz yere düşmediklerine, derin bir çukura düşüp pelak olduklarına dair kati karineler var ve emareler var. Bulduktan sonra bulmamış gibi davrananların buldukları şeyi kaybetmeleri gibi bir tehlike var. Allah'ın kendisini unutturması gibi, peygamberi unutturması gibi bir tehlike bahis mevzudur. O açıdan in tansurullah yansurkum ve yusabbit Allah'ın dinine eğer omuz verirseniz o da size yardım eder. Ayağınızı kaydırmaz. Ülfet ve ünsiyetle sizi çürütmez. Eski aşkınızla, şevkinizle devam ettirir. Kaçan felakete kaçmış olacaktır. Oysa ki Kur'an size Mesnevi Nuriye'de de ifade edildiği gibi fefirru ilallah kaçacaksanız Allah'a kaç. Onu arayın. Her yerde onu takip edin. Ona ulaşma yollarını araştırın.